Herkese Review Broow kanalından merhaba arkadaşlar. PlayStation beşin fiyatı, Xbox One X'in fiyatı, dolar kur derken, işte vergiler, gümrük derken baya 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 bunaldık. Ben de sizi bunlardan biraz uzaklaştırmak istiyorum. O yüzden bugün Retro Cuma'da geçmişe dalacağız. Yine PlayStation iki dönemlerine geleceğiz. En son iki bin on sekizde PlayStation ikiyi derince inceleyerek oynamıştık. Geçen sene de bir hafta PlayStation ikide geçirmiştim ama ne bileyim işte tekrar iki bin yirmi yılında bir PlayStation ikiye bakalım istiyorum. Böyle biraz geçmişe yolculuk yapalım. Biraz kafamız şöyle rahatlasın. En azından sizi bu gündemden biraz uzaklaştıracağım ve birazcık da zaman yolculuğuna çıkaracağım. Yani planım bu. PlayStation iki benim için her zaman özel bir konsol olmuştur. Gerçekten en sevdiğim oyunları burada oynadım. Yani efsane zamanlar geçirdim PlayStation'la. Aynı zamanda da hani üniversite dönemlerimde beni bayağı böyle uzaklara götürmüştü. O zamanlarda sınavlar olsun, işte ilişkilerim olsun, ne bileyim hayat olsun beni çok yoruyordu. PlayStation iki gerçekten kafamı dağıtıyordu. Bir de müzik dağıtıyordu ama şu anda konumuz PlayStation iki olduğu için her şeyi buna yoracağım. PlayStation iki olarak bende Fat kasa PlayStation iki var. Şöyle şurası dönüyor. Onu da çok seviyorum. Şöyle döndürmeye çalışayım. Evet. Evet, yamulttum. Bir de konsolun abi şurası var ya. Şurası Expansion Bay yazan yeri, yani konsolun geliştirilebilen yeri. Burası abi benim gençliğimde insanların bulmasını istemediğim şeyleri sakladığım yer oldu. Ne bileyim işte memory kartınızı koyabilirsiniz. Ya da içerisinde gizli dosyalar olan bir flash diski koyabilirsiniz. Kimse de <laughs> bunu böyle anlamaz abi. Tabii sallarsa buna lan deyip bakabilir ama nereden bilecek değil mi? Burası da yani konsolun bence en garip yerlerinden bir tanesiydi. PlayStation beşte de aynısı olacakmış. Şimdi piyasada bu konsolu yüz elli liraya falan bulabiliyorsunuz. İnternetten baktım ama tabii temizliğine göre fiyatı artıyor. Yani nostalji amaçlı alabilirsiniz. Bir de Fat kasayı ben çok seviyorum. Hani bayağı bir nostaljik, bayağı böyle doksanlar, bayağı iki binler. Şu mavi renk bile çok hoşuma giden bir şey. Şimdi PlayStation iki videomda, bundan önceki PlayStation iki videomda bayağı anılarımdan falan bahsetmiştim. Şimdi size çok fazla her şeyi detaylı anlatmayacağım ama aklıma gelen iki tane şeyden bahsetmek istiyorum.
Bu PlayStation'ı aldığım dönemlerde iki bin ikide Dünya Kupası'nda Türkiye üçüncü olmuştu. Hatırlarsanız inanılmaz bir seneydi. O zamanlar bunda oynadığım bir oyun vardı abi. This is Football iki bin iki diye. This is Football sadece PlayStation'da olan bir futbol oyunuydu ve oyunda böyle fake yapma vardı. Yani kendinizi bir tane tuşla yere atıyordunuz. Eğer hakem yerse, e, faul veya penaltı oluyordu. Hakem yemezse de kırmızı kart veya sarı kart diyebiliyordunuz. Güzel bir oyundu. Oyunda top ayağınıza yapışıktı biraz ve böyle Brezilya'yı seçtiğiniz zaman her zaman kazanıyordunuz. O yaz, yani iki bin iki yazı sürekli o futbol oyununu arkadaşlarımla oynamıştım. Öyle bir anım var arkadaşlar. Bir de bunu aldığım dönemler D V D filmi izlemek çok modaydı. Deli gibi ben bu PlayStation'ı arkadaşlarıma götürürdüm. Böyle direkt D V D kiralardık. Lord of Rings falan izlerdik. Yani güzel günlerde bu konsolun bu kadar çok satmasının en büyük nedenlerinden bir tanesi de aynı zamanda D V D oynatması abi. Bakın logoya da bakın şuradan. O dönemler D V D filmleri inanılmaz modaydı. Satın alamıyorduk ama kiralıyorduk ya. Böyle kendimi verip D V D falan kiralıyordum. Öyle bir garip günlerdi. Şimdi altıncı neslin diğer konsollarıyla bir kıyaslasak. Mesela GameCube'le kıyaslasak. Yani GameCube tabii grafik olarak PlayStation ikiden daha iyi. Tabii daha sonra çıktı ama ne bileyim PlayStation ikinin D V D oynatması olsun, ona özel oyunlar olsun GameCube'den her zaman daha öteydi. GameCube'de de inanılmaz oyunlar vardı ama ne bileyim. Ama benim bu nesilde, altıncı nesilde PlayStation ikiden sonra en çok dikkatimi çeken konsol Xbox'tı. Şimdi onu getireyim. İkisinin büyüklüğü kadar neredeyse. Evet, şöyle bir bakın abi. Bayağı. <laughs> Şöyle bakarsanız bayağı bayağı ikisi kadar. Gamepad o zamanlar efsaneydi. Hani hala efsane ama o zamanlar ayrı bir efsaneydi. Hani Xbox'ı seven insanlar bile abi Xbox'ı eyvallah sevdik ama bu gamepad'i nasıl bırakacağız gibi yorumlar yapabiliyordu. Şu anda çok o tarz yorum yapan yok. O zaman da var çünkü gerçekten ergonomik olarak müthiş bir gamepad. Ve şuna bakın abi. iki bin bir yılında çıkan, hatta iki bin yılında çıkan bir konsolun gamepad'i hala çalışıyor. Sapasağlam. altıncı neslin diğer gamepad'leriyle bir kıyaslamak istersek en güçlü rakiplerinden bir tanesi bu diyeyim. Bana göre. Çünkü GameCube de çok müthiş ama bu böyle klasik bir gamepad. Hani iki tane, e, analog stick olan, işte ne bileyim trigger'ları olan falan. Ama bakın mesela hani güzel gamepad bu, bu arada slim versiyonu, ilk versiyonu, büyük olan versiyon daha büyüktü biliyorsunuz. Bununla kıyaslamak istersek yani bayağı farkları var tabi. Ama bu da güzel bir gamepad. Hani first person oyunlarda bayağı iyi. Şu trigger olayı çok büyük bir artı. Ama ergonomik olarak kesinlikle PlayStation iki abi. Tabi first person oynayacaksanız bu, ama zaten o zamanlar çok fazla first person oyun yoktu hani konsollarda. Şimdi artık çok fazla çıkıyor biliyorsunuz ama zamanında çok yoktu. Tek tük gibi bir şeydi hani azdı.
Ne bileyim ama Xbox'ta daha çok first person oyun çıkıyordu. Ne bileyim Doom vardı, Halo vardı, işte Far Cry, Instincts vardı. O yüzden bu olay baya baya iyi. Aile de bak güzel oturuyor. Ama tabii her zaman benim favorim bu abi. GameCube'ü de şöyle bir göstermek olursak GameCube de aslında çok iyi ama dediğim gibi GameCube biraz şansına münhasır. Hani artıları kendine göre eksileri var. Mesela tuş dizilimi çok değişik. Direkt sanki Smash Bros oynayın diye <laughs> yapılmış bir tuş dizilimi var. Şunlar trigger tuşları, gerçek hassasiyet çok değişik. Mesela burada bir tane tuş var sadece, tetik tuşu, şundan iki tane yok. Ve bunların da hani şekilli şüküllü biraz farklı ve şu da böyle direkt Game Boy vari diyeyim. Game Boy vari bir D-pad, ufacık bir D-pad. Hani bu da çok iyi ama tabii ben bunları gördüğüm zaman her zaman PlayStation tarafındaydım. Xbox üç yüz altmış dönemi yedinci nesil. Biraz tabii PlayStation'a uzaklaşmaya başladım ama bu dönemde yani altıncı nesilde bence en baba gamepad bu. Düşünceleri neler arkadaşlar, sizin için hangi gamepad en iyisi onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet, şu anda elimdeki oyunlara biraz bakalım. Elimde çok fazla oyun yok. PlayStation ikinin orijinal oyunları hani şu anda piyasada uyguna bulunabiliyor. Tabii çok nadir bulunan bazı oyunlar yüksek fiyatlara satılıyor. Ne bileyim işte Dragon Quest sekiz, Persona dört, e, aklıma gelmeyen başka oyunlar. <laughs> Ne bileyim işte bu oyunlar pahalı. Ama genelde elli lira ve dört yüz lira arasına, yani büyük bir uçurum var ama aralarında bulunabiliyor. otuz liraya bile bir şeyler var. Jak and Daxter'ın bir oyunu vardı. Hani ben bu videoyu hazırlamadan önce bir sahibinden nokta com, bir Letgo'ya baktım. Hatta lot oyun satanlar da var. Hani lot oyun nedir? Yüksek miktarda oyunlar var. İşte mesela işte atıyorum yirmi tane oyunu, e, satıyor. Hiçbirini tek tek satmıyor. yirmi tane oyundan güzel beğendiğiniz oyunlar da olabilir. O lotu satın alıp ya da bir bazı arkadaşlarınızla sizin gibi koleksiyon yapmak isteyen ya da PlayStation iki oyunlarını orijinal oynamak isteyen arkadaşlarınızla anlaşarak lotları satın alıp bölüşebilirsiniz. Geri kalanını satabilirsiniz. Hani böyle bir şey de yapabiliyorsunuz. İnternetten almak eskiden kolaydı. Dediğim gibi şu anda alamıyoruz. Hem kurdan dolayı hem gümrükten dolayı hem de eBay. eBay'den de alamıyoruz. Sebebi PayPal yok artık biliyorsunuz ülkemizde. eBay sadece PayPal'la çalışıyor. Ee, dediğim gibi hani orijinal oyun bulmak zor. Bende de çok az oyun var zaten orijinal oyun. Genelde hani ben PlayStation iki dönemleri hep korsan kullandım. O zamanlar hem öğrenciydim hem de gerçekten hani orijinal oyunlar ülkemizde inanılmaz pahalı ve çok zor bulunuyordu. Diyorum ve oyunlarımı göstereyim isterseniz size. Hitman iki var. Hitman iki şöyle, bu oyunu hiç oynamadım diyebilirim. Takipçilerimden birisi çıktı, bir alışveriş yaptığım insan. Bana hediye olarak bunu gönderdi. Sağ olsun, buradan kendisine selam çakıyorum. Bakın böyle bir Platinum serisi. Hitman var. Şurada Grand Theft Auto Vice City var. En sevdiğim Grand Theft Auto oyunudur. Kutu içeriği falan full. Bakın harika. Birazdan zaten bunu açıp bakacağız. Black var. İnanılmaz bir first person. Gerçekten güzel bir first person. Belki buna da biraz ucundan bakarız. Final Fantasy on iki var. Bu korsan abi. Ama kaliteli korsan. Şöyle altı sarı olan kaliteli korsanlardan. Bunun da orijinali var bende. Dog's Life. Bu PlayStation iki bana hediye eden arkadaşım Ee, ondan çıktı. Bilmiyorum nasıl bir oyun. Bakmadım bile. Belki bakarız. Şöyle bir PlayStation iki demosu var. Başta var Klonoa iki. Bu benim en sevdiğim PlayStation iki oyunlarından, hatta ilk oynadığım PlayStation iki oyunlarından bir tanesi. Kendim almıştım internetten ama kitapçığı yok. Hatta kitapçığı var yazıyordu. Şöyle bir şey koymuşlar. Ben de bu oyun çok nadir bulunduğu için kabul ettim, aldım. E, bu oyunda hani bir hafta PlayStation iki kullanmak <laughs> videomda bayağı oynamıştım. Güzel bir aksiyon oyunu. Tekken beş hastası olduğum bir dövüş oyunu abi. En sevdiğim dövüş oyunlarından bir tanesi. PlayStation ikide deli gibi oynuyordum. Yıllar sonra orijinalini aldım. Kutu, kitapçık full. Bayağı temiz, güzel. Get Away. Get Away aslında çok güzel bir G T A vari oyun olacakken kontrolleri kötü kontrol yüzünden e, kötü bir oyun oldu. Aslında güzel bir oyun da ya oynaması çok zor abi. Yani saç baş yolduruyor. E, saçım başım yok ama <laughs> yine de ben delirmiştim abi. Sakallarımı yolmuştum diyeyim. Bunu videosu kanalda mevcut. Fantasy onun e, ikisi var. Devamı. <laughs> Ah, burası biraz yıkıldı abi. Onun ikisi var. E, çok güzel değil abi bu oyun bence. Final Fantasy on daha güzel. Onun devamı. E, Yuno muydu ismi karakterin hatırlamıyorum ama Yuno'nun maceralarını anlatıyor. Çok beğenmedim. E, şuradan devam edeceksek de Final Fantasy on var. Bunun hikayesi çok ilginç. Ankara Japon oyuncak pazarı vardı metronun içerisinde. Oradan aldım. Ben de Gran Turismo vardı. Gran Turismo'yu çok sevmediğim için değiştirmek istedim. Aslında harika bir oyun ama bana göre değil. Ben simülasyon tarzı araba yarışı oyunlarını oynayamıyorum. Adam görünce onu deli gibi direkt dedi al dedi bunu. Hani kafa kafaya neredeyse takasladık, normalde çok fazla fiyat alıyor. Bu da bir bundle ürün. Gördüğünüz gibi ayrı satılmaz diyor. İçerisinde bayağı bir kitapçı yok çünkü bir arkadaşıma vermiştim. <laughs> Kaybetti kendisi sağ olsun. İçerisinde hem yapım aşaması ile ilgili bir D V D var hem de oyunun D V D'si var. En sevdiğim R P G oyunlarından bir tanesi. Ee, bitiremedim ne yazık ki. Shaolin Monks var abi. Shaolin Monks mükemmeldir. Belki bugün bakarız buna. Kitapçı yok. Ama e, bu oyuna sahip olmak iyi abi bence. Seviyorum bu oyunu. Champions of Norrath var. Champions of Norrath çok güzel bir R P G oyunu. Kutu kitapçık tam. Baya baya iyi bir R P G oyunu. Kanalda videosunu çekmiştik. Diablo tarzı bir R P G, iki kişi ekran ikiye bölünerek oynayabiliyorsunuz. Baya baya iyi. Hatta bu tarz bir oyun daha var. Baldur's Gate. O oyunda iki kişi oynadığınız zaman birisi inventory'sine bakmak istediği zaman oyun donuyordu. Bunda öyle değil. İki kişi ayrı ayrı bakabiliyor. Güzel bir detay bence. Jak üç var. Gitti gidiyor adam uyguna bulup almıştım. En karanlık Jak and Daxter oyunu diyebiliriz bu oyuna. PlayStation bir oyunları var. Belki PlayStation bir oyunlarına takarız. Çalışacak mı bakarız. İçerisinde PlayStation bir oyunu var. beş Team Racing var. Ve Final Fantasy on iki abi. E, şunun orijinali var bende. E, yıllar sonra bir denk gelmişti bir yerden almıştım. Böyle biraz da isterseniz PlayStation'a bakalım. Ve konsolu açıyorum abi. O inanılmaz sesi hep beraber duyalım istiyorum.
Evet. Abi ortam bile çok güzel ya. Yani tüplü televizyonda oynanıyor. Ne bileyim müzikler falan çok iyi. Huu, çok güzel ya. Direkt Michael Jackson çalması falan. Araba binme ortamı. Yani ortam, araba kullanış. Çok güzel yani. PlayStation Gamepad ile çok güzel oynanıyor. Ama tabii şöyle bir şey var. Yani bu eski G T A'larda öldüğünüz zaman görevi baştan alıyorsunuz. Hastaneden çıkıyorsunuz. Ne bileyim işte quick save falan yok. Olaylar biraz gıcık ama o zamanlar tabii buna bile iyi gözüyle bakıyorduk. Şimdi tabii bu tarz bir oyunu dönüp oynamak biraz problem. Hani ben bunu açıkçası oynamak <laughs> istemem. Ne bileyim Grand Theft Auto beşte mesela save problemi yok. Hani daha kolay oynuyor. Mesela bir görevi yaptığınız zaman görevin ortasında quick save alabiliyorsunuz. Bence güzel. Yani bunda en başa dönme olayı biraz sıkıntı tabii. Radyoyu nasıl değiştiriyoruz? Ha, radyoyu L bir tuşuyla. Rock, rock radyosunu açtım. Çok güzel ya. Of. Kapatma var mı? Evet, kapattık. Evet, biraz konuşalım falan istedim. O yüzden doğru düzgün <laughs> oynayamadım. Neredesin abi? Evet, buradayız. Taksi alalım. Ne bileyim mesela şu taksi aldıktan sonra şu an yapabilecek miyim bilmiyorum. Ah, ne oldu lan? Taksim patladı. Vaa, ortalık yıkıldı. Taksim patladı. Taksi görevlileri falan çok iyi falan diyecektim ama taksi uçurduk. Neyse şöyle ortama bakalım. Bu oyunda galiba sanırım yüzme yoktu. Değil mi? Gidelim bakalım yüzebilecek miyiz? E, hatırladığım kadarıyla yoktu ve direkt ölüyorduk ya. Şuradan atlayalım. Evet. Tabii mesela San Andreas'ta şey var. Karakter gelişimi var. Bunda karakter gelişimi yok. Oyunun sonuna kadar böyle aynı şekilde e, burada da bu arada deniz meniz var zannettim ama deniz yokmuş ya. Boş boş koşuyoruz. Şu adam ne yapıyor burada? Dalalım bari. Ne bileyim şu özgürlük işte yani istediğin insana vurmak. Gidip istediğin arabayı almak. Üç boyutlu büyük bir harita, büyük bir şehir. İşte o zamanlar tabii canlı geliyordu bu şehir bana. Şimdi tabii gördüğünüz gibi bomboş ama günümüz oyunlarına kıyasla bomboş ama o zaman tabii bu kadar dolu oyun yoktu. Ne bileyim işte ya bütün bu şeyler, hisler, bütün bu nostaljik his çok güzel.
Bayağı iyi bölüm hala. Şu anda bile bence grafikler hala iyi arkadaşlar ya. Şunu mesela ne bileyim bin seksen p ya da iki K falan bir oynasanız bile. Şöyle ah zıplayamadım. Oynarsınız yani bu oyunu hiçbir şey yapmadan bu şekilde bile oynarsınız. Gerçi emülatörlerle falan oluyordur ya kesin PlayStation emülatörleriyle bilgisayardaki ama ne bileyim şöyle bir remastered gibi bir şey yapsalar çok güzel olur ya. Ah evet. Oh ha öldüm zannettim de aşağı düşmüşüm. Çok zor bir platform oyunu değil ama hani bölümleri geçiyorsunuz ama eğlenceli, hani böyle çok kolaymış ya falan diye düşünmüyorsunuz. Ne bileyim bir şekilde oynatıyor kendini. PlayStation iki ilk aldığım zamanlar bu oyunu baya baya deli gibi oynayıp bitirmiştim. Ve her PlayStation iki videomda da oynadığım bir oyun abi. Hatta bir hafta PlayStation iki oynadığım bir video vardı. Orada bile deli gibi oynamıştım. Bu bölümü işte buralarını çok seviyorum. Yaratıklardan kaçmaya çalışıyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, bu videoda biraz böyle nostalji yapmak istedim. Her videomuzda olduğu gibi PlayStation ikiye bakalım istedim. Anılarımdan kısaca bahsettim ama daha detaylı anılarımın olduğu PlayStation iki videosu iki bin on sekizde çektiğim videoydu. Bu videoyu biraz daha böyle konsola özel çekmek istedim. Biraz daha farklı çekmek istedim. Ne bileyim işte gamepad'leri kıyasladık. Diğer altıncı nesil konsollarla kıyasladık. Elindeki oyunlara baktık. Konsolu biraz inceledik. Ve This is Football iki bin ikiden bahsettik. Elimde olsa oynayacaktım ama ne yazık ki elimde yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Siz de anılarınız varsa ya da işte PlayStation iki ile ilgili düşünceniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.